Çok zengin olan ve günümüzün dahisi olarak bilinen Edmund aynı zamanda Robert'in eski öğrencisidir. Edmund yıllardır tartışılan insanoğlu nereden geldi ve nereye gidiyor sorularının cevabını bulmuştur. Bunun duyurusunu yapacağı sunuma da Robert'ı da davet eder. Dünyanın bir ucundan birçok kişi Edmund'un bu sunumu için İspanya'ya gelir. Edmund gösterişli bir sunum ile izleyenleri cevaba hazırlar, fakat tam cevaptan önce kendisi sahnede iken öldürülür ve bir kaos başlar. Robert yaşananlardan bir anlamda kendini sorumlu tutar. Çünkü sunumdan birkaç dakika önce Edmund ile konuşma şansı yakalamıştır. Edmund bulduğu cevaların tüm dinleri yok edeceğini düşündüğü için sunumdan 3 gün önce 4 büyük dinin, Hristiyan, İslam ve Yahudu, temsilcileri ile özel olarak görüşmüş ve sunumu ilk onlara yapmıştır. Bu sunum dini temsilciler arasında büyük rahatsızlık yaratmış ve Edmund sunumdan önce bunu yapmaması için tehditkar bir tavır ile uyarılmıştır. Edmund da hayatından şüphe ettiği için son kez Robert'a danışmış fakat Robert dini temsilcilerin onu öldürmek gibi bir hatanın içine düşmeyeceğini belirtmiştir. Fakat bundan dakikalar sonra öğrencisi gözlerinin önünde öldürülmüştür. Bunun üzerine Robert Edmund'un sunumunun geri kalanını herkese duyurmak için kendini sorumlu hisseder ve kendini bir maceranın içinde bulur. Dan Brown'un kitaplarını biliyorsanız, bundan sonra yaşanan karmaşa ve aksiyonu tahmin edebiliyorsunuzdur. Robert yine gizemleri çözerek peşindekilerden de kaçarak sunumu bulmak için bir maceranın içine girer, peşinde ise kim olduklarını bilmediğimiz ama roman boyunca kraliyet ailesi, Hristiyan temsilcileri ya da din fanatikleri olarak geçer, fakat bu biraz konunun arka planında kalıyor, çünkü açıklanacak cevap tabi sizi de çok etkiliyor ve yaşananlardan daha çok soruların cevabını bekliyorsunuz. Buraya kadar okuduysanız ve kitabı da okumaya karar verdiyseniz bundan sonrasını okumanızı pek tavsiye etmiyorum çünkü kitabın sonu ile ilgili izlenimlerimi de paylaşmaya başlayacağım. Birincisi, kitabın kurgusu Dan Brown'un önceki kitaplarındaki kadar merak uyandırıcı ve karmaşık değil, sanırım bu yüzden Dan Brown bu kez konudan daha çok cevabın merak uyandıracağını düşündüğü insanoğlunun geldiği yeri konu olarak seçmiş, kitabın başlangıcı da zaten sizi bunun üzerine hazırlıyor ve kitabı sadece cevapları öğrenmek için okuyorsunuz. İkincisi, her ne kadar Dan Brown yine ortalığı baya karıştırmaya kalksa da cinayet anı ile birlikte aslında neler olduğunu biliyorsunuz, o yüzden cinayetin neden işlendiği, cinayetin arkasında kimler olduğu merakı oluşmuyor, yani, cinayete kadar olan kısmı dikkatli okursanız ve katilin, zamanlama her şey, cümlesini tekrar tekrar okursanız, her şeyi anlıyorsunuz. Dan Brown bunu bilerek mi yaptı bilmiyorum ama ilk kez bir Dan Brown kitabının sonunu başından bilebiliyorsunuz. Bu yüzden geriye bir tek soruların cevabı kalıyor. Zaten Dan Brown bunların cevabını vermese baya kişi kitabı okuduktan sonra büyük tepki gösterirdi. Bu soruların cevabı da daha kesin olmadığı için Dan Brown'un ne yapacağını da merak ediyorsunuz. Ama bu kısım da aslında hayal kırıklığı. Dan Brown insanoğlu nereden geldi sorusunun cevabını son zamanlarda araştırmalar ile ortaya çıkan bir deneye bağlıyor.
Bu deney aslında uzun zaman önce yapıldı ve bir anlamda başarılı olmasına rağmen zaman faktörü işin içine katılmadığı için başarısız gibi görüldü. Yani o zaman başarısız deneyi aslında zaman geçtikçe başarılı sayılacaktı, yani aslında bilinen bir gerçeği Dan Brown zaman kavramını da katıp bize sunuyor. Nereye gidiyoruz sorusunun cevabı ise daha ilginç bir düşünce, birçok kez farklı kişiler tarafından dillendirilen bir cevabı, bu kez Dan Brown, ilginç bir bakış açısı ile sunmuş, fakat bilim alanında yaşananlar takip edenler için cevapların pek şaşırtıcı bir noktası yok.